Kadın olmak zordur Mirim. Yok öyle ahkam kesmek. Kadın işi değil demek. Sen çocuk doğurabiliyor musun? Kadın 9 ay taşıyor, yetmiyor kucağında büyütüyor, sırtına alıp çapaya gidiyor. Kadın halinle ne işin var gece sokakta diyorsun ya, gece sokakta yürümekten korkmuyor. Sen insan gibi durmayı beceremiyorsun. Elinin hamuruyla erkek işine karışma diyorsun ya, eve ekmek getirmek için her işi yapabiliyor. Kadın gibi davranma diyorsun ya, seni tavlada yendiğinde şaşma ya da okeyde ıstakanı devirdiğinde surat asma. Çaylar da kadınlardan olsun, dert etme. Erkek gibi kadın değil, kadın kadın gibi kadındır. Kadın pantolon da giyer, mini etek de. Yüksek sesle de konuşur, şen kahkahalar da atar. Hem de en güzelinde. Kadın her şeyi yapabilir. Düşün, gün boyu incecik topuklar üzerinde dururken bile tüm bu işleri kolaylıkla yapabilir. Ama sen topuklu ayakkabı üzerinde bile kaç dakika yürüyebilirsin? İşte bu yüzden kadınla yarışa girme. Kazanan hep kadın olur çünkü.